Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Muhtemelen siz bu vlogumu izlerken bayram tatili olmuş olacak. Bayram tatili bugün itibariyle bizim için de başladı. Ama yayınlayacağım vlogum var. Ondan sonra da siz bunu izlediğinizde muhtemelen bayramın kaçıncı gün olacak bilmiyorum. Şimdiden bayramınızı kutlayayım. Öyleyse. Umarım bayramınız iyi geçiyordur. Bayramınız hayırlı olsun, mutlu olsun, kutlu olsun inşallah. Nice nice bayramlara hep birlikte tekrar erişebilelim inşallah. Şimdi bugün böyle hepimiz evdeyiz. Oğlum öğleden sonra işine gidecek. Ee, güzel böyle tok tutucu bir kahvaltı yapmak istiyorum. Çünkü bayağı uyuduk, geç uyandık bugün. Gece de çok oturmuştuk tatil başladı diye. Dinlendik. Ee, şimdi kahvaltı hazırlayayım. <coughs> Kahvaltıya şöyle dur bakayım, bir düşüneceğim şimdi çayı koymaya girince ne yapsam, ne etsem bir şeyler yaparız hep birlikte. Ee, hızlıca yapmaya çalışacağım. Ee, şey arkadaşlar, bugün mezarlık ziyaretini yapmayı planlıyoruz kızımla. Kızım evde. Gidelim. Çünkü bizim bayramda hep birlikte olma şansımız ya bir gün olacak ya iki gün. Oğlum bayram boyunca çalışacak. Sadece birinci gün olacak. Birinci günü sadece kendimize ayırabileceğiz. Eşim de bir ya da iki gün evde olmuş olacak. Ondan sonra işbaşı yapacak sanırım. Böylece bayramın birinci gününü sadece kendimize ayıracağız. İnşallah. Niyetimiz tabii nasip kısmet. Ne olacağını da bilemeyiz ama şey yaparız diyoruz kızımla, şimdi biz mezarlıklara gidelim büyüklerimize. Güzelce işte bakımını temizliğini yapalım. Duamızı edelim. Gelelim. Sonra kısmet olursa bayramda, bayramın diğer günlerinde yine ziyaret ederiz diye düşündük. Fikrimiz değişmezse. Şimdi bir güzel kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra şimdi saçımı da toplamadım. Islak. Çeksin kendini, ondan sonra Toplayacağım. Böyle arkadaşlar. Bayramda baklava, börek yapmayı düşünmüyorum bu yıl. Çok az böyle ola ki misafirimiz gelirse sadece kardeşim gelebilir. Ee, kim gelecek? Gel, gelen olmaz. Ee, biz böyle hiçbir yere akrabalara gitmeyi yine bu bayramda düşünmüyoruz. Bir değişiklik olmazsa bilmiyorum. Ee, düşünmüyoruz çünkü yine bu Covid olayları falan çoğalmasın diye işte daha temkinli olmak istiyoruz. Ben ikinci doz aşımı oldum ama daha onun koruyuculuğu ne kadar oldu belli değil. En az bir üç hafta, iki hafta, üç hafta geçmesi gerekiyor diyorlar. Evde bir tek ben çift aşı oldum. Çocuklarım tek dozda daha. Bayram sırasında onların günleri gelecek. Aşı günleri ya ikinci ya üçüncü günü onların. Hiç kimseyi zorda bırakmak hoş değil, hoş olmaz. Ne bize bulaşsın, ne biz birisine taşımış olalım. Bu yılda gitmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Bayramda aile ziyaretlerine, ev ziyaretlerine. Belki kendi içimizde küçük küçük geziler yapabiliriz ama o da yapamayız. İlk gün sadece belki toplu alanlara değil de belki de evde dururuz, o da hiç belli değil. Fırsat bulduğumuzda bir tek kızımla ikimiz kalmış olacağız. Belki ikimiz küçük küçük böyle kahve çay içmelere gider miyiz? Gitmeyiz. Belki açıklık alanlarda hemen böyle otururuz. Biraz dinleniriz diye düşündük. Açık hava alırız. Bakalım neler gösterecek bize <laughs> zaman. Zamanla ayarlarız bunların hepsini. Ee, ne yaşadığımızı da görürüz hep birlikte. İnşallah. İşte baklava ve börek yapmayacağım. Kızım şey yapacak. Yaptıracak. Baklavayla e, börek alacak. Sarmayı biz sarabiliriz. E, hazır sarmalar güzel olur mu olmaz mı bilemediğimiz için ağız tadımıza uygun olmayabilir. Akşama mı sararım, daha sonraki gün mü sararım bilmiyorum. Sarmayı kendimiz sarmayı planlıyoruz. Birazcık da olsa sarma sararız. Böyle arkadaşlar, bakalım nasıl geçecek. Umarım tüm dünyada bu mübarek Kurban Bayramımızda e, güzel güzel neşeyle, e, sağlıkla geçer. İnşallah. Hadi bakalım, ben şimdi yavaş yavaş mutfağa gireyim. Çok susuzum, biraz su içeyim. Yine yüzümdeki şişlikler bakın. Su içmediğim zaman yeterli herhalde. Baya baya şiş yine vücudum. Şey yapalım, ben mutfağa gireyim. Sonra bakalım neler yapacağız. Görürüz.
Kahvaltı için bugün böyle e, otelde gördüğüm bir, e, tatildeyken gördüğüm bir yiyeceği yapıyorum şimdi. Çocuklar falan evde ya bugün. Böyle patatesleri ortadan ikiye böldüm, dörde böldüm. Ee, iri iri. Şöyle bakın şuralarına çizikler attım. Şöyle ama koparmadım. İçleri pişsin diye. Şimdi onları hafif ateşte döndüre döndüre e, pişmelerini sağlayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş ben onları çevireceğim. Şöyle şöyle. E, defalarca alt üst etmeyi düşünüyorum ki içini çeksin. Daha sonra da şimdi gösteririm ben size. Bir dakika göstereyim hemen. Sonra devam edeyim bunlara. Burada tezgahta da bu kapya biberlerden şöyle çubuk çubuk kestim. Üzerine ilave edeceğim. Aslında yeşil biberim yok evde. Yeşil biber de olsa kırmızı yeşil karışık ilave edeceğiz. Yumurta kıracağım üzerine. Harika oluyor. Denemenizi öneririm. Şimdi yapım aşamalarını ben size yavaş yavaş göstereceğim. Şöyle şimdi çevireyim ben bir bir bunları. Sonra biraz sonra tekrar çeviririm. İçini çeke çeke pişmelerini sağlayacağım. Patateslerim hazır oldu. Böyle hemen biberlerin üzerine hafif hafif alta geçmelerine yardımcı oldum. Böyle kapatacağım yine kapağı. Birazcık da tuz ilave ettim yine biberlerin de üzerine. Bakalım. Şimdi onlar da bir hafif kendinden yumuşasınlar, kendinden geçsinler. Ondan sonra yumurta kıracağız. Yumurtalarımı da kırdım. Dört tane uygun gördüm. Böyle hiç çırpmadan direkt tavanın üzerine atacağım. Şöyle hafifçe patlatıp karıştıracağız arkadaşlar. Biraz karabiber ekleyeceğim. Tamam. Artık yumurta kırma vakti geldi. Şöyle hemen açayım. Biberlerin çok pişmesine gerek yok. Ee, yeter bu kadar. Şöyle güzel. Şimdi ben e, yumurtalarımı şöyle hafif karıştırıp ayarlayacağım. Şöyle patlatayım.
Şöyle. Çok güzel olacak. Şimdi biraz da karabiber ekleyeceğim üstüne. Buna karabiber çok yakışır. Tamam. Şimdi kapatacağım. Bir iki dakika sonra hafif yine şey yapacağım. Artık yumurtayı biz iyi pişmiş seviyoruz. Ee, az pişmiş sevenler az pişmiş kapatır. Bir tabağa alıvereceğim sonra. Evet, yumurtalarım pişti. Çok güzel oldu. Şimdi hemen altını kapatacağım. Altını kapattım. Hemen servis edeceğim bir e, tabağın içine alacağım. Ondan sonra soframıza hemen geçeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Yapmak isteyen arkadaşlar için e, bahsedeyim dedim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Çok güzel oldu. O kadar bereketli bir şey ki üç tane böyle orta boyun üzerinde iriceye yakın patatesle yaptım. iki taneyle bile yapsam bize yeter artarmış. Vallahi e, bundan çok bereketli. üç biber, e, üç patatesle dört yumurta kırdım ben. Yani yumurta sayısını azaltırsın, çoğaltırsın. Tamamen kişisel tercih meselesi. Çok hoş, çok bereketli. Tadı da bir o kadar lezzetli. Bunu böyle e, çoktu benimkisi. Düz böyle omlet gibi de tavadan çıkartabilirsiniz. Ben parça parça da aldım. Bir bütün olarak da. E, yumurtasını hatta çırpıp üzerine dökerseniz bu sefer de altında böyle bir tabaka oluşuyor. Öyle de yapabilirsiniz. Bugün böyle yaptım ben. Şimdi soğumadan çayımız hazır. Yutkunmaya başladım. <laughs> Salatamız hazır. Hemen tereyağımızı, reçellerimizi, pekmezimizi koyalım. Afiyetle yiyelim. Lütfen deneyin arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa muhteşem bir lezzet. Kolay, pratik bir kahvaltılık. Koyuyorsunuz kısık ateşe. Ee, uzun sürüyor evet. Ama yapımı kolay. Ee, işiniz mi var, aceleniz mi var? İşlerinizi hallederken o bir yandan oluyor. Alt üst ede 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 böyle çok güzel. Patatesli kahvaltılık diyelim. Ne diyelim, adı ne bilmiyorum çünkü ben böyle gördüm yedim. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Evet canlarım, şimdi kahvaltımızı da ettik. Ee, öğlen oldu zaten, biz kahvaltı edene kadar e, bayağı da sohbet ettik. Çayımızı da içtik. Ee, oğlumu gönderdik şimdi. O işine gitti. Kızım dışarı çıktı. Hemen böyle iki şişe beş litrelik sulardan alsın. Mezarlığa gideceğiz ya. Dökmek için kaba ihtiyacımız var. Ondan sonra çantalarımı hazırladım ben de. Göstereyim size. Çantamı aldım. Maskemi hazırladım. Su aldım. Şimdi çantama koyacağım suyumu. Bir de oraya böyle eski bulaşık süngerlerinden bir tane temizlik malzemesi. Böyle mermerini falan şey yaparız. Kazmak için çapadır, şeydir. Ondan sonra orayı bir güzel temizleriz mermerini. Ee, yağmurlar yağdı, şey oldu. Bayağı kirlenmiş olabilir. Ağaçlar var üstünde. Babacığımın ağaçlar dökülmüştür. Ee, şey, onları toplarız, ederiz. İşte bakımını yaparız. Neyse hadi şimdi kızım geldi mi zile basacak, hemen çık anne diye. Bunları ayarladım ben de. O gelene kadar hemen suyumu koyayım. İneyim aşağı, onu bekleyeyim. O beni beklemesin, bekletmeyeyim. Şimdi yolda çiçekçiye uğradık. İşte mezarlığımıza da geldik. Karşı kapı mezarlık. Ekeceğiz inşallah bunlardan. Ekeriz bayağı.
Buradan girmiş değil mi anne?
Evet buradan anneciğim.
Şimdi düz mü gideceğim şu karşıdan?
Selamünaleyküm. Evet evet karşıdan dümdüz gideceğiz. Mezarlığın camisi. Öyle. Hamitler. Kent mezarlığı. İyi kalabalık değil öyle. Kalabalık olursa diye düşündüm ama.
Bu ara mıydı anne ya?
Dümdüz gideceğiz anneciğim.
Sağa mı dön? Aa, yok daha dönüş yok zaten.
Geldik arkadaşlar. Geldik. Hepsi beklemede. Ah, babacığımın mezarı. Kızım bir park etsin. Ağaçları ne kadar büyümüş. Çok çok yükselmiş. Şu tarafta arkadaşlar. Şu taraf şehitlik mezarlığı. Şehit olan askerler buraya gömülüyorlar. O arka taraflarda. Burada görünmüyorlar. Bayraklar var, bilmiyorum görüyor musunuz? O taraflar şehitlik.
Arkadaşlar mezarlıkta işimizi bitirdik. Şimdi Koru Park'a gidiyoruz değil mi annem? Koru Park'a gideceğiz. Ana yola çıkmaya çalışıyoruz. Bakalım şey, böyle acıktık. Birazcık karnımızı doyuralım. Ondan sonra da eve doğru gideriz diye düşündük. Bakalım şimdi. Ay. Trafik bugün bayağı hareketliymiş. Herkes evde olunca artık bayram tatili başlayınca. Arkadaşlar biz yemek yerine geldik. Şimdi yemeklerimizi sipariş verdik. Ben bir İskender yiyeceğim. Bursa kebabı. Kızım da herhalde öyle yiyecek. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Karar vereceğiz. Biz şimdi çok yorulmuşum yalnız. Çok yorulmuşum. Sırtım da ağrımış. Onu dökmüşler de getirmişler. Yemeklerimiz geldi. Bize afiyet olsun. Yemekten sonra katmer istedik. Bakalım fıstıklı katmer nasıl oldu? Güzel oldu mu? Umarım lezzetlidir. Ben katmer şimdi ilk kez tadacağım. Fıstıklı. Diğerinden yemiştim de fıstıklısını yememiştim. Hadi afiyet olsun.
Arkadaşlar şöyle yukarıdan size bir göstereyim A V M'yi. Tek tek. Çünkü gezip çekmeyeceğim size. Şöyle kat kat her yer gibi. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Hemen kalkalım. Bakacağımız bir şeyler var. Onlara da bakıp evimize gidelim.
Arkadaşlar biz şimdi Özdilek Park'tan çıktık. Oradaki Waikiki'de bir dolaştık. Ama bir şeyler aldım ben oradan. Ee, kızım da güzel bir spor ayakkabı beğendi ama ayak numarası bedeni yoktu. Şimdi F S M'dekinde var görünüyordu. Bilgisayardan baktılar. Şimdi F S M'dekine geldik. O biraz geç de kapanıyormuş. Saat onu da geçti. Bakalım var mı yok mu? Varsa alacağız. Girelim. Biz eve geldik. Geldik. Ee, saat kaç şimdi anneciğim? Saat on bir buçuk.
On bir buçuk.
Sokaklarda geze geze. <laughs> Çok çok gezdik bugün. Hiç durmadık. Ama mezarlık işimiz bitti en azından. Ondan sonra da karnımızı doyurduk. Görmüştünüz, hep birlikteydik. Gittik. Waikiki'ye girmeden olur mu? A V M'ye gidersin. Waikiki'ye illaki girilir. Ondan sonra Waikiki'ye de girdik. Ee, diğer bir iki yere de baktık. Waikiki'de ben çorap aldım kendime. Kızım elbise aldı kendine bir tane. Onu size göstereyim. Böyle yeşil, çok hoş. Bakar mısınız şöyle kolsuz. Altına doğru hafif çamlaşıyor, çamlaşıyor. Böyle etek uçları
Fırfır.
fırfırlı. Fırfırlı, çok güzel. Harika, basit, sade ve güzel bir elbise. Bunun altına güzel bir spor ayakkabı beğendi kendine. Birazcık bahsetmiştim size de. Spor ayakkabı için e, gittik. F S M'de var dediler. Oradan baktılar. Gittik, F S M'de yok. Çıktık Fomara'dakine bakalım. Fomara'da da var demişlerdi. E, Fomara'ya da gittik. Yol kapatılmış. E, yoldan geri döndük. Anlayacağınız spor ayakkabıyı alamadan geldik. Ama şimdi oturdu. İnternetten bakıyor. Oradaki eleman önerdi. İnternetten de sipariş verip alabilirsiniz dedi. Sonra işte çorap aldım. Yine çorap sık sık alınıyor bildiğiniz gibi. Böyle kızıma da bana da böyle renkli çiçekli çok güzel. Şöyle bir tanesi de böyle çiçekli, yeşili var. Grisi var. Bu nasıl? Gri fakat bileğinde çiçeği var.
Şöyle bırakalım onu da. Bir tane de böyle üçlü gri minik puantiyeli. Nasıl? Ee, beyaz kavun içi çizgili çizgisi var değil mi? Evet, çizgisi var. Ve kavun içi e, daha koyu bir turuncumsu bir renkte. Yine aynı şeyin birkaç renk koyusuyla da puantiyesi var. Aynı bu gri gibi. Çok güzel. Ve bir çift de böyle aldık. Beyaz. Ay simliymiş bunlar annem.
Aa.
Uçları. <laughs> Simlerini fark etmedik. Kasada ilerlerken çabuk çabuk hemen çok yanlış yere koyuyorlar bence çorapları. Böyle bir tanesi gri çizgili, pembeli, yeşilli. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle yaprak desenli. Çoraplarımız bunlar. Ve bir tane de şöyle bir çanta aldım. Küçücük. Kardeşimin kızına bayram hediyesi aldım. İnşallah seve seve kullanır, takar. Çok tatlı. Tavşanları ve minik çiçekleri var üzerinde. Gri tavşanlar. Çok beğendim. Görünce de alayım dedim. Şimdi para harçlıktan anlamıyor. Küçük daha. Dedim böyle bir hediye alayım. En azından seve seve kullanır. Çocuklar seviyor. Kız çocukları seviyor böyle. Çantaları, takıları, oyuncakları. Aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Muhtemelen oldukça da uzun olmuştur. Ben kısaltmaya çalışacağım. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Muhtemelen siz bunu bayramın son günü veya bir önceki günü izleyeceksiniz. Tekrar bayramınız kutlu olsun diyorum. Umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Geçiriyorsunuzdur. Sevdiklerinizle daha nice bayramlara hep beraber erişmek ümidiyle hepinize iyi bayramlar diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Esen kalın. Görüşmek üzere.